Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Adaş Oyuncuların yeni Tomb Raider bölümüne hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Bugün yanımızda Yusuf var.
Merhaba de.
Merhaba.
Merhaba diyor size.
Allah'ım ya. O rüzgara bak.
Rüzgar çok fazla. Fena. Allah.
Aha.
Allah. Allah.
Şimdi ikişer ikişer gidecek veya daha uzun gidecek.
Allah. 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 Allah.
Oo.
Ay koptu, koptu, koptu. İptal, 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 iptal.
Düşmeyecek, düşmeyecek tabii.
Ben düşürmedim kızı. O düşmedi. Ben olmasam o düşecekti.
Çok gerilim oyunu ya.
Aynen.
Captain Captain.
Captain Joseph.
Captain ne diyor?
Kaptan Joseph. Captain Joseph. Ben hızlı ilerlemek için bunu yapıyorum. Eğlencesine değil ama eğlenceli de ya. Ay! Hey Lara.
Ya yine mütehassıs. Kapat kapat. Kapatabiliyor musun?
Kapatamıyorum işte.
Ama hızlan hadi. Ya of ya. Tavşanlara bak.
Çok tatlı. Konuşurken ne yazık ki şey yapmıyor. Hızlanmıyor. Altımızdan geçti.
Ha, bir şey mi dedim?
Bence tavşanı vurma dedim.
Vurmayacağım da.
Ha, burada yakalanacağız işte.
Burası karanlık. Kapkaranlık. Uuu. Chest.
Burada yakalanacak mıyız?
Uuu. Ben bilmiyorum. Ben ne bileyim ya.
These ruins predate the Kofun period. Pilgrimage. A queen.
A queen. We go. Captain Joseph.
Değil. Öldü çünkü.
Bunun büyük bir kısmı diğer tarafta. Sakın. Oo. Kol gitti.
Büyük bir kısmı diğer tarafta derken.
Büyük bir kısmı ölü. Bu kimde?
Assassin's Creed diyorduk buna.
<laughs> Aynen.
Ya. Kuru kafalar var ya. Hadi işte buradayız. Ya. Ne? Ben bu adamları hiç gözüm tutmadı.
Ay, İğrenç.
Bir şeyler gözüküyor.
Midem ağzıma geldi.
Ve biz canlıyız.
Allahu Ekber.
Buradan nasıl kurtuluyor? Ben onu anlayamadım. Ha? Buradan nasıl kurtuluyor Eren?
Böyle işte.
İpten elini çıkarıyor.
Oo, uf.
Ve kafası kanamadı iyi.
Saçı kayanın içine girdi yalnız. Kaptan Joseph.
O ne? Telsiz mi?
Ya, ay, ay burnunu filan sökmüşler, ağzını filan. Çok ne kadar iğrençler.
Ay.
Her şey yuvarlanıyor. İğrenç. Yokluğumuzu fark etti. Gidiyor bak, gidiyor gidiyor. Gidiyor gidiyor, ağır ağır. Oh, oh. Oh, oh.
Biraz yorgunuz dışarıda oynadığımız için. Aslında ben yorgunum, Eren biraz yorgun değil. Ayrıca ben pek bir şey konuşamıyorum.
Oh ya.
Oo.
Ay kafalar kafalar yuvarlanıyorlar. İğrençler.
Kafatasını bir de şey yapmışlar ya bayrak yerine.
Ne
Böyle koymuşlar çubuğa kafatasını.
olur.
Pompalı alacağız. Pompalıyla o duvarı yıkacağız.
O pompalı yaşasın.
Abi pompalıda nasıl bir şey var? Bir attı, duvarı kırdı.
Oh, oh. Oh, oh.
İlerle, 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 ilerle.
Oh, oh, oh.
Aslında bunları öldürmüyorlar. Bunlar böyle böyle dura dura çürüyorlar.
Hı hı. Uy. Gerildim. I need you. Skip.
O Skype.
Çekil Allah'ın. Yo, yanıma gelmiş. Yanıma gelmiş. Ne? Yu. Çor. Al sana.
Oo.
Al sana. Ya.
Of. Ya ellerinde ne var onların?
Vurma işte.
Ben
Bıçak.
Bıçak. Kılıç filan.
bıçak bıçaklıktan çıkmış yani ama. Ben onun bıçak olduğundan biraz emin değilim.
Hançer ya da.
Ben pompalıyı niye almıyorum?
Kalkarsa. Heh, kalktı. Hoş, şunları toplayalım.
Tabanca mı onlar?
Hayır ya işte Yusuf sen oyunu bilmiyorsun ya. İşte bunları böyle alınca üstündekileri ölünce şey sana ok veriyor, mermi falan veriyor. Silah falan almıyorsun.
Anladım.
Oyunda 4 silahım var. Onlar pompalı, taramalı, diğerinin adını bilmiyorum. Bir de ok. Ok en başta. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Şuradaki pompalı mermisi boşa gitmesin canım.
Aynen, ben de genellikle oyunlarda böyle yaparım.
Bir tane mermi harcarsan oradaki mermileri alırsın yani. Boşa gitmesin. Belki adamlar alacak. Allah Allah. Hala hala hala. Ay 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 ay. Tutun tutun. Hadi hadi hadi. Ay çok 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 tehlikeli. Ben orada olsam direkt intihar ederim yani. Eren sen?
Aynen.
Yusuf sen?
Ben orada dimdik durarım.
Ama dimdik durarsan da hayatta kalamazsın.
Ben intihar ederim.
İntihar etmek.
Kendini bile bile öldürmek.
Hayır. Hayır, kendimi öldürmem ben. Hayatta kalmak için mücadele ederim, savaşırım.
Aslında ben de öyle yaparım. Ama insan böyle görünce intihar yaparsın diyor aklından. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Facebook sayfamızı beğenmeyi unutmayın.
Facebook sayfamızı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.